Yanında duruyorum. Ayağım onunla yan tarafta. Sonra önceden haber veriyorum ki ayağını alacağım diye. Geldim. Elimi aşağı doğru. Şu tam tendon kısmından sıkıyorum. Bak, sonra omzumla itiyorum. Hop, veriyorum. Gördün mü? Atın tırnağının anatomisine uygun temizliyoruz. Bu kadar. Sonra yavaşça bırakıyorum. Ama sağ ayağında tam tersi. Gel bakalım. Haber veriyorum aşağı doğru. Sıktım. Kaldırmadıysa hop omzumla ittim. Aldım. Evet. Sık burayı. Şimdi omzumla ittir burayı. Ayağı. Güzel. Bir süre sonra zaten alışacaksın. Ya nasıl güzel duruyorlar. Aferin sana kız.
Aferin.